Hazreti Mevlana'nın e, misafiri bizim Bereket Ekspresimiz. Biz şimdi Hazreti Mevlana'nın memleketine Konya'ya gideceğiz. Sevgili Rıdvan Elites kardeşim orada. E, her duraktan böyle çok güzel e, çok güzel buketler sunuyor bize sevgili kardeşim. Hakikaten e, Anadolu, ne bileyim, Anadolu'nun durakları gerçekten e, çok duygulu, çok etkili. Bugün Hazreti Mevlana'nın e, misafirisin sevgili kardeşim. Seni ve misafirlerini dinliyoruz. Söz sende.
Evet Sayın Fehmi Atay, teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyoruz efendim size de. Sizin de söylemiş olduğunuz gibi Anadolu muhteşem ancak Konya'nın tadı, havası, buradaki atmosfer gerçekten bir başka. Hayli kalabalık. Gittiğimiz duraklar içerisinde şöyle bir bakıyorum, herhalde en kalabalıklarından birisi Konya. Öte yandan e, bugün misafirlerimiz de var. Biz de kalabalık bir şekilde sizlere yayınınıza konuk olacağız efendim. Milletvekillerimiz burada. Öte yandan e, bu programın da birlikte özdeşleşen çok anlamlı bir konuğumuz da var. Konya Makedonya Cumhuriyeti Fahri Konsolosu da bizlerle birlikte, Sayın Ahmet Ziya Gündüz de bizlerle birlikte. İlk olarak e, Bayrampaşa Belediye Başkanımız Atilla Aydıner'le başlamak istiyorum. Efendim tekrar hoş geldiniz diyelim size.
Hoş bulduk.
E, size artık biz Bereket Ekspresi ile geze geze siz de bizi yalnız bırakmıyorsunuz ama. Herhalde iki durakta bir, üç durakta bir sürekli bizdesiniz.
İşte öyle bir gel, gelmeye gayret ediyorum ama Konya'yı ihmal edemezdim. Muammer Erol Valimiz, bizim abimiz, yıllardan beri birlikte olduğumuz, çok sevdiğimiz bir abimiz. Sağ olsun, Allah razı olsun. Son derece bize de yardımcı oldular, destek verdiler. Böyle bir muhteşem proje niye olmasın dedi kendisiyle paylaşmamızda ve geldik ve onu da özlemiştik zaten. Özlemimizi bu vesileyle de gidermiş olduk ama ben Konya halkının bize göstermiş olduğu bu yakın ilgi, alaka, sevgi, muhabbet, gönül aşkından dolayı valimizin ve milletvekillerimizin şahsında kendilerini şükranla anıyorum. Hakikaten her masayı dolaştım, yani neredeyse bize sarılacaklardı. Teşekkürlerini e, ilettiler, sevgilerini ilettiler. Ama tabii Anadolu insanı böyle aslında. Anadolu insanı böyle vefakardır, cefakardır, sevgi doludur, hep verir, hep verir. Bu sefer de dedi ki Bayrampaşa Belediyesi olarak biz verelim, iftarımızı onlarla paylaşalım. Dolayısıyla bir taraftan da Balkanlara baktığınızda Anadolu'dan Balkanlara göç etmiş olan bir insan orijinini görüyorsunuz. Özellikle Konya, Konya ve Karaman'dan e, binlerce insan oraya geçmiş ve daha sonra onlar da buraya doğru gelmişler ve buraya yerleşmişler. Bugün bu ekspresimiz on altıncı gününü bugün tamamlıyor e, bildiğim kadarıyla. İnşallah buradan da yavaş yavaş yine yol alacağız, devam edeceğiz. Projemiz hayırlı bir proje oldu, bereket projesi oldu. İnşallah milletvekillerimizle beraber, valimizle beraber, işte Makedonya e, Fahri Konsolosumuzla beraber bu akşam burada, burada bulunan Konyalı kardeşlerimizle, hemşerilerimizle beraber Bayrampaşa'da Konyalı olan bütün kardeşlerimizin hep beraber dostluğunu, kardeşliğini, sevgisini böyle kültür projesinde birleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah Konya halkımıza da bunu yaşatmanın mutluluğu içerisinde olduğumu burada ifade ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Peki biz de çok teşekkür ederiz efendim. Sizin de söylemiş olduğunuz gibi ben sizin müsaadenizi isteyeyim. Hemen milletvekillerimizin yanına doğru geçeyim şöyle.
Buyurun. Tabii.
Konya'nın, Karaman'ın yeri bir başkaydı. Bir projenin bir ayağında Balkanlarda olmasından ötürü oradan buraya ciddi bir göç vardı ve ciddi bir akrabalık bağı var. Milletvekilimiz Sayın Ayşe Türkmenoğlu yanımızda efendim, o da yayın konuğumuz olacak. Neler söyleyeceksiniz projeyle alakalı? Böyle bir yükü kardeşlik olan bir tren, sevgi olan bir tren diyoruz biz.
Yükü kardeşlik ve sevgi olan trenin yükü hem ağır hem hafif. Çünkü e, içerik olarak ağır ama hep beraber sırt verilirse, e, destek olursa çok hafif olacak. Ben öncelikle e, belediye başkanımıza, Bayrampaşa Belediye Başkanımıza, İstanbul Milletvekilimize teşekkür ediyorum. Konya'ya hoş geldiler. E, çünkü Ramazanlarda sofralar paylaşıldıkça bereketleniyor, dualar da paylaşıldıkça daha çok artıyor diye düşünüyoruz biz. Şu anda Konyalı hemşehrilerimiz, e, genç, yaşlı, kadın, erkek e, sağ olsunlar soframıza, bereket sofrasına iştirak ettiler. Ben kendilerine de teşekkür ediyorum. Başkanımıza ve bu projeyi hayata geçiren tüm ekibe de teşekkür etmek istiyorum. Ee, Ramazanların maneviyatını aslında bir nebze genç nesillere de bu şekilde anlatmış oluyoruz. Çünkü artık gençlerimizde şunu görüyoruz ki çok fazlasıyla yalnızlaşma var. Çağımız evet e, teknoloji çağı ama bir taraftan da bu teknolojiyle beraber yalnızlaşma da çok fazlasıyla günümüzde söz konusu. Burada aynı sofranın etrafında bir çorbayı içmek, aynı sofranın etrafında bir suyu paylaşmak bile çok önemli. Ramazan'ın bu anlamdaki bereketini çocuklarımıza, gençlerimize de göstermiş oluyoruz. Ben bundan sonra da sofraları olacağını öğrendim başkanımızdan, bereket sofrasının. İnşallah onlar da çok güzel geçecektir. Eminim ki vatandaşlarımız büyük bir sevgiyle, coşkuyla bunlara iştirak edeceklerdir. Ben tekrar tüm e, vatandaşlarımızın, Müslüman aleminin Ramazan e, şeriflerini kutluyorum. Yaklaşmakta olan bayramlarını da şimdiden tebrik etmek istiyorum. Ve en önemlisi de biz burada çok güzel huzur içinde Ramazanlarımızı geçirirken diğer Müslüman ülkelerde, Gazze'de, Filistin'de, Mısır'da, Suriye'de, Irak'ta yaşanan zulümlerin de bir an önce bitmesini temenni ediyorum. İnşallah onlar için dua edelim, gözyaşları dinsin, e, akan kan dursun ve onlar da huzur içinde dinlerinin gereklerini yerine getirebilsinler, iftar sofralarına, sahur sofralarına huzurla oturabilsinler, ibadetlerini rahatlıkla yerine getirebilsinler. Bunu temenni etmek istiyorum. Ve emeği geçen herkese, başta başkanımız olmak üzere teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz efendim. Vaktimiz de kısıtlı. Hemen İstanbul Milletvekilimiz Sayın Şirin Ünal'ın da yanına geçelim. Çok teşekkür edelim Ayşe Türkmenoğlu'na da. Efendim e, sizinle daha önce de birlikte olmuştuk. Yine bu sofrada beraberdik. Sizin temennilerinizi dinlemiştik. Kısaca hemen tekrar alalım. Ondan sonra valimize dönelim.
Bayrampaşa Belediye Başkanlığımızın iftar programları zaten mükemmeldi. Bu mükemmelliğe bu sene bir de Bereket Ekspresimizi dahil etti Sayın Başkanımız. Şu anda Balkanlardaki Bereket Konvoyumuz onuncu yılını kutluyor ve onuncu yıl faaliyeti içerisinde faaliyetleri devam ediyor.
Ayrıca Bayrampaşa'nın sokak ve caddelerinde de dün akşam Bayrampaşa Tuna Caddesi'ndeydik. Faaliyetlerimiz devam ediyor.
Koşturmacalarınız da hızlı devam ediyor bir yandan.
Bugün de Konya'dayız. Ben Bayrampaşa Belediye Başkanımız Sayın Atilla Aydıner'e bu faaliyetler için çok teşekkür ediyorum. Bizi destekleyen Bayrampaşalı kardeşlerimize, Bayrampaşa halkımıza da şükranlarımızı sunuyoruz. Çünkü onların desteği olmasa biz bu faaliyetleri icra edemezdik. Bugün bu programda bizi yalnız bırakmayan Sayın Milletvekilimize ve Sayın Valimize, Makedonya Fahri Konsolosumuza şükranlarımı sunuyorum. Tekrar hepimizin Ramazan'ı inşallah hayırlı ve uğurlu olur, kutlu olur. Mübarek Ramazan bayramında hep beraber gönül rahatlığı içerisinde kutlarız diyorum. En kısa zamanda Gazze'deki kardeşlerimizin üzerindeki İsrail saldırılarının son bulmasını temenni ediyorum. Orta Doğu'da biraz daha Ramazan'a yakışır bir barış ve sükunun hüzün sürmesini temenni ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Bir yandan tabii ki bu sofralarda binlerce kişiyle beraber dualarımız da Gazze'ye, Filistin'e devam ediyor akmaya. Hemen Sayın Valimizin yanına geçmek istiyorum. Efendim e, Konya Valisi Muammer Erol'la birlikteyiz. Konya'yı şöyle bir gezdik. Mevlana Hazretleri'nin gölgesinde, onun böyle yakın bir noktasında böyle bir kardeşlik sofrası. Gelenler de maşallah hayli kalabalık.
Tam da Hazreti Mevlana'nın ruhuna, öğretilerinin bugüne aktarılmasına uygun bir manzara burada hep birlikte yaşıyoruz. Duaların kabul olduğu an diye de şu yaşadığımız anı Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerinden biliyoruz. Biz e, bu e, gönül gönüle olduğumuz ve varımızı yoğumuzu paylaştığımız bu ortamda paylaştıklarımızı eriştiremediğimiz tüm kardeşlerimiz için de aynı zamanda dua ediyoruz. Onların da inşallah dertleri, sıkıntıları, acıları, kederleri bir an evvel son bulsun istiyoruz. Ve şunu da ifade etmek isterim. Konyalılar aynı Sayın Başkanımın olduğu gibi e, zulme uğrayan beldelerdeki, ülkelerdeki, şehirlerdeki kardeşlerine el uzatma adına ellerinden gelen bütün güzellikleri yapıyorlar. Bereket konvoyu gibi Irak'a, Suriye'ye, oradan buraya gelmiş, burada yaşamak durumunda olan Suriyeli kardeşlerimize yardım ellerini, gönüllerini de açarak uzatıyorlar. Allah'a hamd ediyoruz. Ramazan gibi bir büyük nimeti hep beraber bu ülkede kardeş kardeşe, gönül gönüle, kavgasız, gürültüsüz ve tüm kavganın, gürültünün de sona erdiği bir mübarek oy, ay, on bir ay hep özlediğimiz bir e, güzellikte bir ay olarak e, yaşadık, yaşıyoruz, yaşayacağız.
İnşallah. Sayın Valim son bir dakika.
Son bir dakikada da sizin vasıtanızla başkanımıza çok teşekkür ediyorum, hoş geldiniz diyorum.
Hemen soframızı deneyelim. Peki.
Allah inşallah hayırla, sağlıkla hepimizi bayramlara eriştirsin.
Amin.
Ebedi bayramlara.
Biz de çok te çok teşekkür ediyoruz efendim sizlere. Hemen tabii ki Konya Makedonya Cumhuriyeti Fahri Konsolu Ahmet Ziya Gündüz de yanımızda. Efendim sürenin sonuna kaldık. En uzun size konuşalım istedim ama en azından özet olarak hem burayı hem Organizasyonu değerlendirelim.
Tabii, teşekkür ediyoruz. Öncelikle e, sevgi ve hoşgörü şehri olan Konya'mıza e, mübarek Ramazan ayında e, güzellikler getiren e, Bayrampaşa Belediye Başkanı Sayın Atilla Aydıner Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Makedonya Cumhuriyeti Konya Fahri Konsolosu olarak. Bu tren sadece aşını, suyunu, ekmeğini getirmedi. Balkanların e, sevgisini, büyük küçüğe sevgi, büyüğe saygı, hoşgörü, tolerans, e, farklı etnik, farklı dini kökenden gelen insanların birbirine olan toleranslı yaklaşımını Konya'ya bir e, sembol olarak bugün getirdi. Biz bu noktadan hareketle e, Konyalı olarak, ben bir Konyalı olarak teşekkür ediyorum. İnşallah sevgi, saygı, hoşgörü e, daim olur ve insanlar birbirini bu mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine kırmaz, incitmez. Teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Milletvekilleri ve Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve teşekkür ettikten sonra bugün kalabalık e, kalabalıktı konuklarımız. Konya da kalabalık. Kardeşlik sofrası da çok kalabalık. Milletvekillerimizin ve başkanın da tabii ki e, söylemiş oldukları, temenni etmiş oldukları gibi en kısa zamanda Gazze'deki, Filistin'deki akan kanında durması temennisiyle diyelim ve Bereket Ekspresi'nin Konya durağından biz de yayınımızı noktalayalım Sayın Fehmi Atay. Unutmadan söylemek gerekir, Bereket Ekspresi takip etmek için de Facebook ve Twitter'dan da Bereket Ekspresi kullanıcı adlarıyla aranabilirse Bereket Ekspresi nerede, neler yapıyor detaylı bir şekilde görebilir değerli izleyenlerimize diyelim ve sözü tekrar size bırakalım efendim.
Çok teşekkür ederim sevginin ve hoşgörünün başkentine.